Bugün itibariyle dünyanın en zeki yapay zekası herkesin kullanımına açıldı. Bu yapay zekanın adı Grok 3. En zeki olduğunu ben söylemiyorum. Sahibi olan Elon Musk söylüyor. Grok 3 aynı ChatGPT ya da DeepSeek gibi bir yapay zeka. Peki neden bu kadar konuşuluyor? Öncelikle tabii ki Elon Musk'ın olduğu için. Ben de bu kısa sürede hemen bir deneyimledim ve farklı testler yaptım. Özellikle Deep Search yani derin arama modu gerçekten mükemmel çalışıyor diyebilirim. Mesela ben kendimi arattım ve benim bile bilmediğim internetin en ucundan bucağından bilgileri çekip benim hakkımda bir yazı yazdı. Gerçekten çok şaşırttı beni. Think yani düşün modeli ise bir muhakeme modeli aslında. Kendi içerisinde sorduğunuz promptu düşünüyor ve düşündükten sonra mantıklı bir şekilde size uzunca bir cevap veriyor. Bu da ChatGPT'nin O3 mini veya da DeepSeek'in R1'ine eşit aslında. HTML tarzında basit bir platform oyunu yazmasını istedim benim için ve daha önce birçok farklı yapay zekada denememe rağmen ilk seferde bu kadar iyi sonucu veren hiçbir yapay zeka olmamıştı. Tek seferde tek prompttan bana basit bir HTML platform oyunu oluşturdu. Ayrıca görsel, PDF, Excel, Word, PowerPoint gibi birçok belge de yükleyebilirsiniz ve bunlar üzerinden de sorular sorabilir ve konuşabilirsiniz. Görsel oluşturma kısmı ise Grok 2'de zaten vardı. Orada çok bir şey değişmemiş. Yine burada da aynı modeli kullanabiliyoruz. Yoruma gelecek ücretsiz mi sorularını ben <laughs> şimdiden cevaplandırayım sizin için. Bugün itibariyle ücretsiz olarak kullanılabiliyor. X üzerinden yani eski adıyla Twitter'dan. Bu arada Twitter'da da bir takibinizi alırım. 2 saatte bir 10 kere kullanabiliyorsunuz. X Premium üyeliğiniz varsa yani ayda 209 lira veriyorsanız Twitter'a bu sınır 2 saatte bir 50'ye çıkıyor. X Premium Plus üyeliğiniz varsa bu da ayda yaklaşık 1450 liraya geliyor. Sınırsız Grok 3 erişiminiz var. Bir de yakında Super Grok diye bir paket çıkaracaklarmış. Şu anda hatta Amerika'da çıktı, Türkiye'ye gelmedi. Burada da ChatGPT ile aynı fiyat olacak. X'ten bağımsız olarak kullanabileceğiz. Nereden kullanabileceğimiz sorusuna geldiğimizde ise X yani Twitter'ın mobil uygulamasından kullanabilirsiniz. Grok'un ayrı bir mobil uygulaması var ya da grok.com'a girerek web üzerinden de kullanabilirsiniz. Ayrıca bu konuyla alakalı detaylı bir YouTube videomda kanalımda yayında, oradan da izleyebilirsiniz. Sizin Grok 3 ile alakalı görüşleriniz nelerdir? Yorumlara bekliyorum.